Evet, bugün sizlerle ayva reçeli yapacağız. Yaklaşık iki kilo iki yüz elli gram kadar ayvamız var. Bunun için üçte bir oranında da şeker kullanacağım. Yani yedi yüz elli gram da toz şekere ihtiyacımız var. Şimdi ayvaları soymaya başlayabiliriz. Evet, ayvaları küp küp doğruyorum. İçine çekirdeklerinden de ilave ediyorum ki rengi güzel olsun. Doğramaya devam. Evet, ayvalarımızı küp küp doğradık. İçine çekirdeklerini de ilave ettik ki rengi güzel bir pembe olsun. Şimdi yaklaşık e, yarım çay bardağından biraz fazla suyu tenceremize döküyoruz. Dibi tutmasın diye. bir kilodan e, bir su bardağı, bir çay bardağında bir parmak az şekerimiz arttı. Geriye dört su bardağı toz şekerimizi ayvamızın üzerine döküyoruz. Evet. En küçük ocağımızda kısık ateşte yaklaşık bir buçuk saat e, reçelimiz pembeleşip kokusu çıkıncaya kadar kaynatıyoruz. Evet, en küçük ocağımıza tenceremizi koyuyoruz. Biraz ısındıktan sonra altını kısacağız. Tenceremizin kapağı kapanmayacak. Evet, ayva reçelimiz yaklaşık yirmi dakikadır ocakta. Kendi suyu çıkmaya başladı. Hafif hafif kaynıyor. Kokusu da gelmeye başladı bile. Evet, bir saatimiz dolmak üzere. E, hala kaynıyor ama rengi hala istediğimiz kıvama gelmedi. Biraz daha kaynaması lazım. Ayva reçelimiz kaynadı. Rengi de güzel olarak ortaya çıktı. Altını kapattık. Şimdi sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduracağız. Hemen kapaklarını kapatacağız. Reçelimiz oldu. Kavanozlara doldurduk. Bir kasede sabahleyin kahvaltı için kendimize ayırdık. Son derece hafif bir reçel oldu. Tatlı niyetine de yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.